Biz doğduktan sonra bu yaratılış erdemlerimizi ya da işte kazanımlarımızı çevresel faktörlerle, anne baba dahi olsa biz bunu çevre olarak özdeğerde kabul edebiliriz. Çevresel faktörlerle değiştiriyoruz. Ya yok sayıyoruz, ya yetersiz görüyoruz, ya işte farkında olmuyoruz. Yani ben kendim değerliyim. Neden değerliyim? Allah beni değerli gördü de yarattı, değil mi? Hani konuşmuştuk ya, bu parmak izinden bir tane daha yok. Ben bir taneyim. O zaman değerliyim. Şimdi değer ne demek? Yani değerli olmak ne demek? Özdeğer ne demek? Ben bunu nerede kaybettim? Nasıl bulacağım? Bu soruları kendimize sorabiliyor olmamız gerekiyor bu saatten sonra. Ben şimdi Yaradan beni yaratmış. Ben bu yaratılmış olan değeri eğer bir başkasına önüne sererek, yok ya işte bana hani işte birisi övgüde bulundu diyelim. Ben orada yok işte bu şu mesela ya çok yakışmış dediniz. Aa, Yıldız Hanım çok yakışmış demişsiniz zaten. Yok ya işte idare eder aman işte bunun da şurası şöyle falan filan. Bu hak görmemek işte. Ben bunu taktıysam bu benim hakkımdır zaten. Hak görmüşümdür aslında. Ama bana birisi söylediğinde, dışarıdan bir ses geldiğinde hemen o sahte mütevaziliğin içine giriyorum. Aslında bu gerçek bir mütevazilik değil. Mütevazi olacağımız yerler var, alanlar var. Buralar çok kıymetli. Ancak biz olmamamız gereken yerde de mütevazi davranarak kendimizi karşımızdakinden daha düşük bir seviyeye indiriyoruz. Bu sefer ne oluyor? Ben hak etmiyorum. Ben karşımdakinden, zaten karşımdakine aslında o mesajı vermiş oluyorum. Ben bu kadar değerli değilim ki. Yani sen bunu söyledin ama yok ya yani. Bunu aslında baktığınız zaman çok da böyle değerli örtüştürmeyebilirsiniz. Çok haklısınız. Fakat değer kazanma, bu Allah'ın yarattığı o ilk değere ulaşma aşamaları buradan başlıyor. Çok basit. Yani ben kendimi değerli kılabilmek için ben değerliyim, ben değerliyim, okey diyeceğiz, tamam. Yani zaten değerliyiz. Ancak davranışlarımız, işte verdiğimiz cevaplar, kendimize bakış açımız, değerimizi de aslında karşı tarafa sergileyebilecek nitelikte olmalı. Yani ben bir değere sahipsem, içselleştirdiysem zaten karşı tarafa da ben değerliyimi hissettiriyorum. Ve ne oluyor? O enerji geçişli olduğu için ben kendime değer verdiğim sürece karşımdaki de o değer nispetinde bana değer veriyor. Yani ben kendimi şurada görüyorsam karşıma gelen beni buradan izleyecek.
Başka türlü izleyemez ki. Beni burada göremez. Çünkü ben buradayım. Diyorum ki ben mütevaziyim, bastırıyorum. Diyorum ki yok ya ben o kadar da iyi değilim. Bunu da çok beceremedim ama işte idare eder. Mesela kadınlar daha çok işte yaptıkları yiyecekler, hani pastalar, börekler, çöreklerle. Ya bu sefer olmadı. Evet, olmamış da olabilir aslında. Ama ben kendime ne söyleyeceğim? Bırakın dışarıyı. Ben kendime ne söyleyeceğim? Bu sefer olmadı. Evet. Tadı geçen sefer daha iyiydi. Evet. Ama ben böyle de güzel görebilirim. Böyle de güzel tadabilirim. Bu benim için yapılmış bir şey. Kendim için yaptıysam eğer benim için yapılmış bir şey. Ben yaptım. Kendim için yaptım. Bu yüzden kıymetli zaten dediğinizde inanın o yediğiniz şeyin tadını bile farklı alırsınız. Çünkü ne yapıyorsunuz? Bilinç dışına mesaj gönderiyorsunuz. Bilinç dışı neye zaten razı ve sürekli olarak o alanda? Ben değerli değilim, ben bunu hak etmiyorum alanındayken dışarıdan benim de yüklediğim herhangi bir şey. Bu kurabiye güzel olmadı bu sefer. Evet, olmamış da olabilir. Ama bunu nasıl değerlendireceğim? Bir önce yaptığım daha bir lezzetliydi sanki. Bunu kötülemeden orayı öveceğim. İşte o zaman ben değerliyim. Yani ben kendimi sürekli olarak aşağıya çekecek eleştirilerde bulunduğum noktada gerçekse dahi bugünkünün tadı güzel değil. Ama ben bunu kendime nasıl söyleyeceğim ya da dışarıya nasıl söyleyeceğim? Geçen seferki evet daha iyiydi. Bu da güzel olmuş canım, bu da yenilebilir. O daha iyi olduğu için ben yukarıda tuttum onun şeyini, çıtasını. O yüzden bu böyle. Yani bu bir örnek. Buradan yola çıkarak kendimizi hani nasıl takip etmemiz gerektiğini aslında anlatmaya çalışıyorum.